Evet arkadaşlar, herkese selam. Bugün e, Mayaland'ın Route otuz beş olarak piyasaya sunduğu e, bira kitleriyle ilgili olan üretim tesisini gezmekteyiz. E, bizim Telegram gruplarından Soner arkadaşımız da yanımızda, ikimiz beraber geldik. E, sağ olsun Aybars Bey bizi e, davet etti e, tesisine. E, Ben daha önce farklı yani süt gruplarında tesisler gördüm gıdayla ilgili. Burada da gördüğümüz tesis tamamen hijyenik bir ortamda. Açıkçası her şey krom. Güzel bir tesis. Kendisine hayırlı olsun diyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ee, e, böyle bir tesiste bize böyle bir ürün ürettiği için de teşekkür ediyoruz kendisine ayrıca.
Sağ olun. Sağ olun. Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Şimdi Aybars Bey bize e, aşağı yukarı işte bir bira nereden başlıyor, ne yapıyor? Gerçi şu anda e, malt üretimi bitmiş durumda. E, vakumlama yapılıyor burada. Vakumlama dediğimizde bizim işte normalde e, hazırlanmış olan maltın e, suyunun alınması değil mi Aybars Bey?
Evet.
Doğru söylüyor. Yani konsantre hale getirilmişi olarak bize gelen pekmez gibi kıvamda. Bu da içindeki tamamen suyunu alıyoruz.
Tabii. Tabii ki.
E, Aybars Bey şimdi bize işlem nasıl başlıyor, nereden gidiyor bunları da bize anlatsın. Biz de bu arada tesisi görmüş olalım.
Evet. Bu kazanımız mayşeleme kazanı.
Evet.
Yaklaşık altı yüz elli litre kapasiteli, yani kullanılabilir kapasitesi altı yüz elli litre. Biz burada aşağı yukarı beş yüz litrelik bir mayşeleme işlemi yapıyoruz. İlk önce sıcak su tankından suyumuzu e, gerekli sıcaklığa getirdikten sonra buraya alıyoruz. Sonra e, kırdığımız maltları, onları da zaten aşağıda üretimde göreceksiniz şeyde, e, malt kırma bölümünde. E, maltlarımızı alıp bunun içine atıyoruz. Biz yüksek graviteli ürün yaptığımız için aşağı yukarı iki yüz litre, iki yüz kilo malt e, kullanıyoruz her üretimde. Mayşeleme için de kullandığımız su dört yüz elli litre başlangıç suyu. Mayşeleme işlemi kademeli yapıyoruz. Kademeli mayşeleme ilk önce altmış beş derecede, daha sonra altmış sekiz derecede, en sonunda yağmurlama işlemini yetmiş iki derecede yapıyoruz. Ee, yağmurlama işleminden sonra da e, Whirlpool tank dediğimiz şerbetçi otu tankını alıyoruz bunu.
Şimdi abi şöyle söyleyelim, biz pratikten bahsedelim. Yani hani e, kaynatmaları seyrediyoruz bazı şeylerde.
Hı hı.
Burası bizim e, maltları kaynattığımız e, ve sonrasında e, E, suyla yağmurlamayla yaptığımız, yani o torbayı sıktık gibi düşünelim.
Mayşeleme kazanı. Yağmurlama yapıyoruz.
Hani pratikten torbayı sıktık. Sıkana kadarki işlemimiz burası, bu kazan.
Evet, evet, evet.
Buradan sonra ikinci kazanımıza geçiyoruz.
Sonra ikinci kazana geçiyoruz. Burada ısıyı yüz dereceye çıkartıyoruz. yüz derecede şerbetçi otunu ekliyoruz. Ee, bir saat kadar şerbetçi otuyla kaynaması e, gerçekleşiyor. Tabii bu arada birazcık da e, hacim kaybı yaşanıyor. E, yoğunluğu artmış oluyor daha da fazla. Daha sonra bir saatin sonunda beşer ya da onar dakikalık ilave aromatik maltları ekliyoruz. Bir kaynatma süreci daha yaşanıyor. Ardından da şu eşanjörden ters akım soğuk su vererek buradaki soğuk su tankımızla yaklaşık iki dereceye indirdiğimiz soğuk suyumuzu buradan ters akımda eşanjöre veriyoruz. Karşı taraftan da e, sıcak olan mayşe yüz derecedeki e, şey, mayşemizi e, soğutarak yirmi dereceye indirerek fermentöre alıyoruz.
Ya bu da e, eşanjör bizim bu hani ev biracılığında yapılandaki boru olan serpantin yerine buradaki kapalı devrede e, bir e, eşanjörümüz bizim kapalı devre olarak soğutmuş oluyoruz.
Serpantin verimiz bu. Evet, aynen öyle. Serpantin verimi.
Biz bu arada tabii e, bizim ürünler hiçbir şekilde dışarıyla temas halinde olmuyor.
Evet, evet. Hayır, hayır. Sürekli kapaklar kapalı.
Tamamen krom borularla birbirlerine geçiyor.
Tabii tabii.
Yani kovayı aldım bir yerden döktüm oraya yaptım gibi bir şey burada tesiste böyle bir şey yok.
Buradan işte mayşeleme kazanında tarla grubudur. Tarla grubunda e, kontaminasyon riski yok. Biz burada sadece e, şey e, mayşeleme işlemini yapıyoruz. Sonradan zaten çıkan maltları da şeylere gönderiyoruz, besicilere gönderiyoruz. Asıl iş bundan sonraki kısım, hijyenle ilgili sorun.
Hijyenle ilgili.
Burada yüz derecede kaynadığı için yüz derecede herhangi bir yangın yaşaması mümkün değil.
Evet.
E, şerbetçi otu e, eklediğimiz e, kazan burası. E, buradan sonra risk başlıyor. Yani bu soğutma, eşanjör, eşanjör kısmında eğer sıkıntı olursa buralarda kontaminasyon riski yüksek. Buraların sürekli dikkatlice temizlenmesi lazım.
Hijyen çok önemli burada.
Burası çok önemli değil.
Değil.
Ee, ama su tankımız önemli ve eşanjör ve sonrası çok önemli.
Yani bizim Hakan sanitasyon, sanitasyon, sanitasyon dediği, temizlik dediğimiz, hijyen dediğimiz buradan sonra başlayan.
Evet, evet. Tabii. Aynen öyle.
O yüz dereceli.
Gerçi onu da aynı özenle temizliyoruz ama hani oradaki risk, e, buradaki riske göre çok zayıf.
Tabii.
Asıl risk buradan başlıyor.
Orada kalabilecek olan herhangi bir şey zaten burada nötralize edilmiş oluyor.
Evet. Aynen öyle.
Evet.
Daha sonra da e, burada fermentörü alıyoruz. Biz şu anda e, mayalama işlemi yapmıyoruz. Çünkü biz bira üretmiyoruz, bira kiti üretiyoruz. Böyle bir fermentörü biz e, rezerv olarak kullanıyoruz. Bu görmüş olduğunuz e, evaporatör saatte yüz litre buharlaştıran bir evaporatör.
Bunu kendi kazanın içerisinde çevirme şansımız da olabilir ama biz bunu bu kazan içerisinde daha yüksek miktarlarda çeviriyoruz. Bunun kendi kazanı aşağı yukarı yüz litre falan alır. Ama sürekli böyle bir yüz litre yüz litre çekmek yerine biz bunu alıyoruz. Burada kazanın içine gönderiyoruz. Yukarıda heat exchanger'ın içinden eşit dağılarak tüplerden yaklaşık kırk tane tüpün içinden hızla geçiyor. O tüpten geçtikten sonra bu kazana geliyor. Bu kazanın içerisinde aşağıdan tekrar pompa yardımıyla fermentörün içine geliyor. Aynı döngü devam ediyor. Her her geçişte bir miktar buharı suyu bırakarak e, kazanın içine geri dönüyor.
Sürekli devir daim.
Gördüğünüz gibi elli bir derece, istenen derece elli bir derece. Kazanın üst kısmındaki vakum altındaki alanın sıcaklığı altmış beş derece. Ama bizim sıvının sıcaklığı elli bir derece. Çünkü buradaki P T yüzü görüyorsunuz. Sıvının sıcaklığı elli bir derecede kaynamaya başlıyor.
Kaynamaya
Solenoid valve'i açtığı zaman da köpük aşağı iniyor. Bu sesi duyuyorsunuz.
aşağı Oradan devir daim var sürekli.
Evet. Normalde biramız bu. elli bir derecede e, eksi sıfır nokta sıfır sekiz e, megapascal basınç altında buharlaşmayı görebiliyorsunuz.
Şimdi ben burada bir e, buharlaşma ile ilgili kısa bir e, not eklemek istiyorum. Biz su kaynarken yüz derecede kaynar deriz ama o deniz seviyesindedir. Bunu vakum altına, yani üstündeki basıncı aldığınız zaman su elli derecede de kaynatırsınız, kırk derecede kaynatırsınız. Biz de burada yüksek sıcaklığı vermeden aslında suyu kaynatıyoruz.
Tabii. Tabii bizim biramızdaki, mayşemizdeki şerbetçi otu aromasının kaybolmaması için, ya, e, ayrıca karamelize olmaması için biranın elli bir derece, elli elli bir derecenin üzerinde kaynatma yapmamamız gerekiyor.
İçin. Olmaz. Yani pekmez kıvamındaki bir şey var bizde ama o pekmezi atıyorum ateşin altında kaynattığın zaman oradaki o karamelizasyonu ya da bizim içindeki o tatları karışmaması için biz bunu elli derecede kaynatarak buharlaştırıyoruz.
Biz bunu elli derecede kaynattığımız için aroma kaybı yaşanmıyor, aynı zamanda karamelizasyon olmuyor.
Bozmayalım yani şeyleri. Başka şeyler yaşar.
Bizim tanklarımızın hepsi buharla ısıtılır.
Buharlı.
Ee, elektrikle, rezistansla çalışan kazanlar da var. Ama onlar da o, o yapılan, e, öyle kazanlarda yapılan ürünlerde genelde bir karamel tadı gelir.
Evet.
Bizim e, tesisin hiçbir yerinde elektrikli ısıtma yok. Hepsi buharla ısıtılır.
Hiçbir şeyde yani aşırı bir sıcaklık, yani orada yakacak bir e, şey yok.
Hayır, hayır. Yok, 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 yok.
Evet.
Elinizin değmeyeceği bir sıcaklık olmuyor.
Evet.
Bu saatte yüz litre su buharlaştırıyor.
Saatte yüz litre.
Evet.
Abi tesisin şu anda kapasitesi ne aşağı yukarı? Yani günlük ne yapılabilir burada istenirse?
E, tesiste e, kit var diye yaparsanız e, günde bir ton mayşe elde edebilirsiniz.
Mayşe elde edebiliriz.
Aynı zamanda e, yaklaşık olarak da buharını uçurduktan sonra aşağı yukarı da yüz yirmi adet kit çıkartabiliyoruz. Bir günde yüz yirmi kit.
yüz yirmi adet isterse kit çıkartabiliyoruz.
Evet.
Ee, e, markamız, şu anda kit markamız Route otuz beş.
Nasıl? Route otuz beş. Route otuz beş.
İzmir'e imza attık.
İzmir'in e, antik kentlerinin isimlerini verdik her birine. Yerelden evrensele bir marka yaratmak istedik. Daha sonra ihracat odaklı yeni markalar yaratmamak için en başında markamızı bu şekilde seçtik. Birazcık da doğal tanıtım olsun istedik. Ee,
İzmir'e de katkı sağlayalım dedik aynı zamanda.
İzmir'imizi de birazcık tanıtalım istedik.
İzmir'i seviyoruz.
Evet. <laughs>
<laughs> Geliş gidiş burada bu arada e, bizi takip eden arkadaşlar da yavaş yavaş İzmir'e doğru gelmeye başlayacaklar. Bizim gruplardan zaten sürekli olarak abi sen oradasın.
İnşallah bekleriz.
İzmir ne güzel, Anasolu ne güzel buluyorsun, yok işte Malt'ı gittin görüyorsun gibi şeyler var. İzmir'i çok özendirmeye başladık.
Bekleriz her zaman, her zaman.
Ciddi de göç alan bir yer. Ha, arkadaşlar bu arada e, Aybars Bey e, daha önce de başka yerlerde de bildirmiş ama tesis herkese açık. İsteyen istediği zaman gezebilir. Hatta şu pandemi süreci biraz geçerse belki de burada bir grup halinde bir toplanmalar şeyler de olabilir. Bunları da e, gelecek zamanda şu e, şeyleri bir atlatalım.
Tanıtımlar ve tadımlarınızı e, yapabileceğiniz yerimiz var. Orayı da birazdan gösteririz.
Evet, tesisimiz böyle.
E, tesisimiz böyle.
E,
En sonunda söylemedim. Buradan ürünü aldıktan sonra da şeyde, e, kapatma makinemiz bu. Konserve kapatma makinemiz bu. Buradan sonra kapat, kapat, e, kapatıldıktan sonra da etiket, etiketlenmeye gidiyor.
peki abi benim kafama takılan bir şey var. Burayı aldıktan sonraki konserve ile ilgili bir şeyimiz yok değil mi bizim? Hani bu e, şey, bu tamamen şey.
Yok, hayır. Yok, tabii ki. Sadece karbondioksit de e, şeylerin içini dolduruyoruz. Sonra dolumu yaptıktan sonra direkt kapatıyoruz.
Yani hava orada oksijeni bulundurmamak adına.
Tabii, tabii, tabii.
Peki ben bu arada bir şey sormak istiyorum. Şimdi konuşulan şöyle bir şey var. İşte kitlerden bira mı olur? İşte siz kendinizi kandırıyorsunuz, pekmezi biraya çeviriyorsunuz gibi. Ben e, şöyle bir şey sormak istiyorum. Bu bizim e, fermantasyona geldi.
Evet.
Fermantere geldi.
Evet.
Biz buradan sonra buraya şimdi diyelim ki mayayı koysak bu gerçek bir, hani gerçek bira demeyelim de hani e, kit haline dönüştürmemiş bira olacak.
Tabii ki, tabii. Zaten tabii ki bira. Yani
Peki bizim pekmeze çevirmemiz diyelim, hani ben pratik olarak şey yapmak istiyorum. Hani kite çevirmemizin buradan burada herhangi bir, tabii içerisine e, bazı şeyleri katmamak adına Buradakininle buranın arasında bir kalite farkı sizce var mı?
tabii ki. Hiçbir kalite farkı yok. Biz sadece fermentöre getiriyoruz, mayalama aşamasına getiriyoruz.
Hayır.
Buradan buraya geçişte herhangi bir katkı maddesi koymuyoruz. Ya da oradan buraya geçişte hiçbir yerde hiçbir katkı maddesi yok. Sadece malt ve şerbetçi otu. Ee, eğer ki biz bu fermentörün içinde mayayı koysaydık bu biraya dönüşecekti. Ondan sonra şişeleme aşamasına gidecekti. Ama biz burada içi, biranın içindeki suyu, sadece suyu çekip alıyoruz. Dolayısıyla sizler e, ya da e, tüketiciler, bizden bu ürünü alan kişiler bizim çektiğimiz suyu geri koyuyor. Aradaki tek fark bu.
İçinden aldığımız su içine koyuyoruz.
Tabii tabii.
Hani burada kimse bir şey karıştırmadığımızı varsayarsak biz aslında aynı birayı içiyoruz.
Tabii. Aynı bir içiyoruz.
Yani şu söylentiler şey değil o zaman, hani tabii ki doğru yapılan için söylüyorum. Hani ya sen bira yaptın kendini kandırma gibi şey gibi hiçbir şey yok.
Hiç hiçbir alakası yok. Bizden bira olmaz.
Bu bira biradır yani, değil mi? Yani sonuçta hani şuradan yapılmakla buranın yapılması arasında e, bir şey yok.
Tabii.
Yani bu şuna benziyor. Doğal bir pekmez aldınız. Gerçekten üzümü kaynattılar. O pekmeze pekmez dememek e, şey olur ama pekmezin içerisine birisi alıp da e, ilave şekerler koyup da ya da balı söyleyelim.
Aynen öyle.
E, petekten çıkan bal gibi bir şey bu ama siz balı araya şeker verirseniz başka bir şey olur.
Tabii.
Biz buraya şekeri koymayınca ya da işte glikozu bir şey piyasadaki, burası bununla bunun arasında bir fark yok.
Hiçbir fark yok.
Bir de taze mayşe ile ilgili bir şey sormak istiyorum size. Biz taze mayşe diye alıyoruz. Hijyenden bahsediyoruz burada. Taze mayşe almak için galiba benim bu musluğun başına gelip musluğun başından doldurup fermantere götürmem gerekiyor galiba, değil mi?
Taze,
Yani e, çok gezmemesi lazım, beklememesi lazım gibi.
taze mayşede ürün eşanjörden çıktıktan sonra hemen paketlenmesi lazım.
Bakın.
Anında da e, fermentasyona başlatılması lazım.
Süre kaybetmemesi lazım.
Yolda geçen süreler e, ya da koşullar e, kontaminasyon riski doğurabilir. E, taze mayşe yapılabilir ama yerinde ve hızlı dağıtım yönüyle en sağlıklısı. Diğer koşullarını ben yazdırılamadığım için bilmiyorum. E, ama yakın bir zamanda e, talep toplama yöntemiyle e, isteyen kişilere yerimizden gününde, anında satın almak üzere taze mayşe sunmayı planlıyoruz.
Yani şöyle bir şey diyeceğiz. Biz pazartesi günü kaynatıyoruz arkadaşlar. Saat beşte gelin. Sanki inek sütü sağmışlar gibi. Biz geleceğiz elimizde bidonla.
Aynen öyle. Tabii.
Buradan alacağız, götüreceğiz ama onu da akşam gideceğiz. Hemen mayalayacağız, kuracağız.
Tabii.
Beklemeyeceğiz.
Aynen öyle.
Yani taze süt alacağız buradan. Pastörize edilmiş sütü değil de.
Tabii tabii. Taze süt gibi.
Taze sütü alacağız.
Evet.
Evde hemen e, yoğurdumuzu mayalayacağız gibi buradan alıp.
Hemen işleme başlanalım.
O günleri de göreceğiz mi acaba? Var mı böyle bir şey?
İnşallah. Öyle bir planımız var.
<laughs> İzmirli olarak şanslıyız o zaman.
İzmir'de şansı olacak tabii.
Aybars Bey, çok teşekkür ediyoruz e, bize bu e, yakınlığı gösterdiğiniz için. E, arkadaşlar şimdi bir de inşallah ileride şey olursa yukarıya da bir e, hazırlık bir aşama var ama dediğimiz gibi hastalıktan dolayı şey yok. Bir de orayı görelim. Tesisimiz bu şekilde. Bu arada e, üretimle ilgili şeyle ilgili her türlü soruyu bize ulaştırabilirsiniz. Aybars Bey'e ulaştırabilirsiniz. Kafanıza takılan konuları. Aybars Bey zaten çok açık bir insan bu konuda. Ben tanıdığıma da çok seviniyorum. E, ben tamamen hobi amaçlı bunu yapıyorum ama kendisinden de çok şeyler e, edindim, bilgiler edindim. Sorduğum zaman da sağ olsun müsait olduğu zaman hiçbir zaman için bizi geri çevirmedi. E, siz de çok gönül rahatlığıyla e, sorabilirsiniz. Amatör bir ruhu var zaten Aybars Bey'in de. Yani ne kadar ticaret de olsa bizden birisi olarak görüyoruz biz.
Amatör ruhu kaybetmememiz lazım. Amatör ruhu kaybetmememiz gerekiyor.
Aynen inşallah. Tam bir de yukarıyı görelim. Ee, inşallah oralarda toplanmak nasip olur bir gün.
Tamam.
Başlattım. Evet arkadaşlar, burası da e, maltların kırıldığı bölüm e, ve e, maltların depolandığı bölüm. E, Aybars Bey yine bize bahsetsin. Bu bizim malt kırma makinemiz.
Evet. Malt kır, kırma makinemiz de burada.
E,
Ee, ertesi gün üretime başlayacağımız ürünü akşamda burada çıkmadan önce kırımını gerçekleştiriyoruz. Ee, her bir e, paket, e, her bir çuval yirmi beş kilo. Ee, nereden baksanız e, iki yüz kilo bir, bir beçimizdeki maltımızı kırmamız en az bir yarım saat vaktimizi alıyor.
maltlar nedir abi? Yani nereden geliyor? Değişiyor mu şeye göre?
Maltlarımız şu an için e, tercih ettiğimiz e, Virginia'nın e, Trakya maltları. E, ağırlıklı olarak tabii ki e, blond ve ana maltlarda e, Pale Ale kullanıyoruz. Onun haricinde işte reçetelerimize göre dark, e, chocolate, e, ondan sonra F B A muhakkak oluyor kalıcı köpük ve aromayı sağlamak açısından. E, onun haricinde e, valla birkaç çeşidimiz daha var reçetelerimize göre. E, hepsi ithal maalesef. Yani Türkiye'de istediğimiz kaliteyi tutturamadık. Üreticimiz var, şimdi onunla ilgili bir şey söylemek istemiyorum. Çeşit malt e, üretiyor ama e, ne maltta ne şerbetçi otunda Türkiye'de verim alamadığımız için mecburen ithal ediyoruz.
Tahıl ülkesiyiz ama
Tahıl ülkesi olmamıza rağmen yani iki sıralı maltlar da e, şey arpalar da üretiliyor ama maltlama işlemi ayrı bir proses. O henüz e, tam oturmadı.
peki abi bu arpadan kaynaklı olan bir şey mi yoksa maltlamadan kaynaklı? Yani Türkiye'de üretilen arpalar hani yem anlamında bir arpada farklı bir arpa mı?
Yok, iki sıra arpa üretiliyor ama maltlama ile ilgili bir proses e, muhtemelen sıkıntı.
Sıkıntı.
E, çok da hakim değilim. E, o bambaşka bir yatırım istiyor. E, dolayısıyla hani verim almak istediğimiz için şeyleri tercih ediyoruz.
Hani ana ham madde aslında Türkiye'de var ama biz onu e, katma değerini arttıramıyoruz diyelim.
Var ama tabii. Maalesef, maalesef.
Maalesef ithalat yapıyoruz diyelim. Öyle bir durumdayız.
Maalesef.
Tamam, teşekkür ediyoruz, sağ olun bu bilgi için de.
Aynen öyle. Rica ederim.
Evet arkadaşlar, bu bölümde e, imalat, üretimin üst kısmındaki bir bölümümüz. E, Aybars Bey buraya böyle bir e, ufak bir misafirhane diyelim ya da bir şey diyelim. E, İnşallah görürüz. Bilardo masası da koymuş, çok güzel. Aşağıda maltlar kaynarken burada inşallah tadım yapma günü de bize de nasip olacak. Bir gün grup olarak inşallah geliriz burada bir e, ziyarette bulunuruz siz de inşallah bu hastalıklar bittikten sonra bir tadım yapmış oluruz.
Biz de burada da günün stresini atıyoruz. Ee, ayrıca tadımlar için ve lansman için özellikle e, tasarladık bu yeri kendimiz için. E, ama tabii ki pandemi sebebiyle şimdiye kadar kimseyi getiremedik. En yakın zamanda ürünlerimizin lansmanı e, ve tadımı kıvamında bir e, ağırlama organizasyonu düşünüyoruz. Tabii ki yerimiz çok da müsait, şey, fazla sayıya müsait değil ama birkaç grup halinde bir tadım organizasyonları.
Tabii beş kişilik, üç beş kişilik gruplar halinde, şeyler halinde olabilir.
Yani yirmi kişiye kadar ağırlayabileceğimizi düşünüyoruz.
yirmi kişi.
yirmi kişiye kadar ağırlayabileceğimiz e, tadımlarımız olacak.
İnşallah o günleri de görürüz.
İnşallah.
Böyle bir barımız var arkadaşlar. Burada oturup içmek nasip olacak inşallah. Ee, bir de e, Aybars Bey bize buradaki mayalardan da biraz bahsetsin. Ee, ürünleri tamamen kendileri ithal ediyorlar. Değil mi abi?
Evet, tabii ürünlerimiz ithal. Şerbetçi otlarımız Yakima Amerika ve Barthas Almanya'dan geliyor. Mayalarımız Fermentis beş yüz gramlık paketler halinde. B B sıfır altı, S sıfır beş, S sıfır dört, otuz dört yetmiş gibi çeşitlerimiz mevcut. Şu an için bunları perakende olarak satışını yapamıyoruz maalesef.
Elimizde şu anda tabii
Ee, ama kitlerle beraber hediye olarak gönderiyoruz.
kitlerle beraber gönderiyoruz. Ee, buradaki şu andaki mayamız e, ne kadar süre ya da buradaki üretim şu anda kapasitemize göre nedir abi? Yani altı aylık şu anda problemimiz yok.
altı aylık bizim ham madde stoğumuz var. Tabii.
altı ay. Hani şundan sonra söylüyorum, bazen gümrüklerde şeylerde sıkıntılar oluyor. Geçen senelerde yaşandı bu mayalarla ilgili. Biz yani altı ay garantimiz var burada.
Var var. Şerbetçi otunda ve mayada sıkıntımız yok. Malt birazcık daha küçük lotlar halinde geliyor. Koyacak yer sıkıntımız olduğu için.
E tabi.
Yani depoyu gördüğünüz o kadar çok büyük bir yer değil. Ee, iki tır almaz. Dolayısıyla maltı birazcık daha küçük partiler halinde getiriyoruz. Onda sıkıntı yok ama asıl sıkıntı maya.
Getirelim.
Mayayı Türkiye'ye sokmak da büyük sıkıntı.
Mayalarda geçen sene çünkü evet sıkıntılar oldu.
Dolayısıyla o konuda stokluyuz.
Evet.
Abi tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Arkadaşlar herkesi inşallah bir gün burada ağırlayacağız. Bizi seyrettiğiniz için de teşekkür ediyoruz. Ee, Aybars Bey dediğim gibi her türlü soruya, her türlü yoruma da açık bir insan.
Tabii her zaman açık. Telefonumuz.
Ee, ve ben şuna da inanıyorum. Ola ki bir tadımla ilgili sıkıntımız oldu, bir şeyimiz oldu. Aybars Bey'e döndüğümüz zaman kendini e, geliştirebilecek, tabii ki spekülatif şeyler yapılmadığı sürece her türlü şeye açık. E, ben öyle görüyorum kendisini. E, tadımlarınızda da işte içtiklerinizde de direkt Aybars Bey'le de görüşebilirsiniz. Bizler aracıyla da görüşebilirsiniz. E, kendisi yaptığı işe zaten güvenen birisi. Hobisini ticarete çevirmeye çalışan birisi. Zaten güzeli de budur. E, ben Hakan'dan da yine bahsetmek istiyorum. Hakan işte bir üç arkadaş grubuyla beraber bir yola çıkmışlar. Hala amatör ruhunda Hakan. Hani Hakan herkes bilir. Ben Aybars Bey'i de ondan farklı bir yerde görmüyorum zaten. Ee, yani güvenle içebileceğimiz en azından e, ben bundan sonra çok güvenle alıp içebileceğim, özellikle hijyen açısından, içerisine bir şey katılmadığı açıdan içebileceğim bir e, kit bulduğumu inanıyorum. Çeşitler de bol miktarda var. E, ben Aybars Bey'in mağazasında tadım da yaptım. Dediğimiz gibi Karşıyaka'nın çarşıya yakın bir bölgede vapurla gelinebilir rahatlıkla. Toplu taşıma araçlarıyla gelinebilir. E, geldiğiniz zaman orada zaten e, yapılmış olan diyelim. Hepsi her an olmayabiliyor ama tadım da yapabilirsiniz. Bu da bizim İzmir'in bir güzelliği. E, yani tadım yaparak kit almak gibi bir şey çok kişiye nasip olmaz.
Biraz risk alıyoruz o konuda ama artık yapacak bir şey yok.
<laughs> Oldu, teşekkür ediyoruz herkese.
Ben teşekkür ederim.
Ee, dediğimiz gibi herkes de bekliyor Aybars Bey burada. Ee, teşekkürler ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Bizleri de takip etmeye devam edin. Telegram gruplarında da varız, e, YouTube'da da varız. Bizleri de takip etmeye devam edin. Bize de yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.
Teşekkürler.